Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bugünkü videomuzda size salatalıklarımızı göstereceğim. Biliyorsunuz bahçemizde neredeyse her tür sebzeden var. Hıyarlarımız geçen gösterdiğim bu kadardı. Daha demin bir karış boyutunda hıyar yedik, kardeşimle salata yedik. Yani daha büyük gö- görülürse göstereyim. Gördüğünüz gibi durun. Gördüğünüz gibi küçük ama gelecekte büyük olacak. Gördüğünüz gibi bahçemizde sadece bunlar değil, tüm her şey var. Biberinden domatesine tut, patlıcanından biberine tut. Şimdi patlıcanlara göstereyim. Beklemede kalın. Gördüğünüz gibi patlıcanımız bir karıştan biraz küçük. Ama yakında böyle böyle patlıcanlarımız var. Size daha büyüklerini göstereyim. Sadece o büyüktü. Videomuzun sonuna geldik. Bekleyin, kardeşim bir patlıcan daha gösterdi. Gördüğünüz gibi. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı